Ula bana bakın. Kaç defa attım ben sizi? He?
İt balık.
Şimdi size çarpı işareti vuracağım. Bakayım gene gelecek misiniz? Ha? Bir çarpı işareti sağa vururum. Git babana selam söyle. Hadi bakalım, seni uğurlayırım. Gel buraya. Gel buraya. Oğlum ayıptır, ayıptır. Bir tane bir tane, tamam. La çabalama diyorum sana. Dur la dur, çabalama, senin karnını kaparım. Yarım o güzel söyle. Aa, sana da bir çarpı işareti vurdum. Sen de git. Seni de uğurlayırım. Gel buraya bakayım la. Sen ne kadar yaramazsın ya. Sen şimdi büyüyeceksin de adam mı yiyeceksin? Sakın ola denizde bir daha karşıma çıkma. Yiyeyim o iri burnunu senin. Aynı büyük babamın burnu. <laughs> Gel buraya. Siz demek ikizsiniz. Çabalama. Ha, sana da bir çarpı işareti vurayım. Gıdıklanıyor musun sen? La sen gıdıklanıyor musun? Seni yiyeyim o muşmula suratını ben. Yürü. Sen de git. Aha. Seni atmasam da seni akvaryuma koysam anca ama sen akvaryumda duramazsın. O yüzden hadi seni de uğurlayırım. Gidin ama yaramazlık yapmayın. Ha buraya gözlere bak, gözlere. Yerim o gözlerini ya. <laughs> Hadi yürü bakalım. Yürü. Evet. Balıkçılığın işte en çok sevdiğim tarafı da bu. Ha böyle balıklarla beraber arkadaş oluyorsun. Ya.